Herkese günaydın. Zamandır çekmiyordum bir şeyler. En son üniversitenin ilk haftası dedik, sonra yokuz ortada. Ders vardı, yapacak bir şey yok. Şimdi bu videoyla da tekrar açılış yapalım. Bu da sınav haftamız olsun artık. Evet, sınavdan sonra tam bir düşünceleri alalım.
Kötüydü.
Dersten kaldım.
<laughs>
Sınıftan yine kalacağım galiba.
Yok kalma kalma.
Yok be.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Yeni karakter <laughs> gibi açıldı. Havin. Elinde YouTube'a şey yapacaktım da.
Aa, okey.
<laughs>
Bye bye. <laughs> Ben kaçıyorum. Hemen beni influence ettiğini anlatmam gerekiyor. Arkadaşlar, gözünde bir eyeliner var. Hemen dedim linkini bana yolluyorsun, uçuruyorsun. Mükemmel bir şey. Rengi çok canlı. Direkt öteden o kadar belli ediyor ki kendini. Muah. Hemen iyi. Evet, reklam değildir.
E, hashtag reklam değildi.
Link <laughs> ekleyek, tamam mı?
<laughs> Ay, sıfır marka bilgisi rastgele almışım ama buldum.
Ama çok güzel.
<laughs> Bakayım. Ay, görünüyor mu bilmiyorum. Aa, ben şeyi başlatmışım yanlışlıkla. İyi, başlatacaktım zaten. A- Ajan Simit, Arabal Petek.
<laughs>
<laughs> Kaç sayfa dedin?
Bir çeyrek.
Bir çeyrek. Sen ne kadar yazdın?
Ben tam doldurdum bütün kağıdı.
Ek kağıt aldın mı?
Bir.
Tamam, ben aldım. Ek kağıdı da ben bir taraf bitti, öbür tarafını da yazdım. Bir şey bilgi gü- bilgi güvenliği değil, siber zorbalık falan çıkar diyordum.
Ya onu ben de çok beklemiştim siber zor.
En beklemediklerim çıktı.
Siber zorbalığı ama.
Ben yazmadım ama V R, A R işte nerede kullan, o kadar hızlı yazdım ki.
V R yazdım. A R yazmadım da.
A R'ı yazdım ben. kırk derece hava.
Gerçekten hava çok
Ve yarın da böyle. Ne yapacağız?
bilmiyorum ama.
kırk derece ama sonra bir serinliyormuş, geri soğuyormuş. Bak seni de göstersen.
<laughs> Yok poz vereyim de çıkarmış. Ya
Şey, empati falan çıkmadı, çok üzüldüm. Bende yok ya.
empati, aa İpek sana çıksa sen kalacaktın ya.
Evet abi, empati. Psikolojide de anlatmadık.
Zaten
Duygusal zeka falan hiç yok bende. Öyle bir e, sir profesör. Şunu anlatmak istiyorum yani, bunu videoya koyacağım, koymazsam olmaz.
he.
O empati yokmuş ya bende.
He he.
Hiç yazmadı bu arada, not istemedi. Gerçi istese dünyanın en büyük yüzsüzlüğü olurdu yani.
Bence de bu arada.
<laughs> Neyse, bugünlük bitirdik sonuç olarak. Yarın dijital kurguda artık. Gelsin.
Ben yine geldim sen de katılırım.
Evet. Çünkü kırk bir derece. Çektim bilerek, ekran görüntüsünü koyacağım.
Evet ya. Olur.
Yanıyor.
Şöyle.
Sahra çölünden geçiyorum.
Şöyle İpek'e de biraz yerle. Bizim Samet'le şeye e, Master'a gittik. E, klima çalışıyor ama kendi hayrına gelmiyor bize.
<laughs> Kendi halinde.
Bir vantilatör var. Arada bir güzel geliyor, serin geliyor. Sonra yine gidiyor. Bir şeyler oluyor.
Öyle yani kendi hayrına çalışıyordum.
Ha, sınav nasıl geçti onu alalım senden.
Sınav yani beklemiyordum böyle bir şey.
Evet. Hoca sağ gösterip sol kroşe vurdu.
Ee, evet bir de İpek'in notlarında falan da şey yazıyor. Testi işte şundan iki soru çıkar falan diye. Dün gece
on soru test, bir tane şey ne oldu tablo. Kurgu yaptık.
evet bir ilk hoca böyle bir dedi dedi ne oluyor falan oldu.
Ha, şok geçirdi.
Ben de ilk bir algılayamadım sonra ama verdi elime aynı basit gibi geldi. Yazdım işte bir şeyler.
<laughs> Aynen yaptık.
Geçerim, ilk sınavım da yüksek.
Hoca bile herhalde gerçekten ilk sınavdan bayağı düşük alan var kimse kalmasın diye.
Olabilir.
Asıl İngilizce de o lazım ama.
İngilizce'de bir şeyler olacak o gün, bak korkuyorum.
Hadi iki dakika yetti bugün.
Deneyeceğiz şansımızı.
<laughs> Hadi bak.
<laughs>
Bir pazartesi sendromu ve bir sınav günü. Evet Lale Hanım, nasıl geçti sınav?
Kötü.
Gene zor otuz üç soruluk bir Y K S sınavı gibi. Ben iyi ki kırk sormadı. kırk da sorabilirim diyordu.
kırk sorsun ama kolay sorsun.
Ya Allah'tan şeyleri sormadı ya. Bazı kavramlar vardı. İşte fizik, kısa devre, akım, şiddet, frekans. Artık fizik yani. Asıl bizim sınav yarın. Senin bir de.
Bir, siz iki tane.
Bir tane ama cuma gelecek. <laughs> İmza atacak.
Ama şimdi iki sınav mı, bir sınav mı? Ay bir imza atmalı yoksa iki sınav mı bir günde?
Yani perşembe günü sınavlarımı bitirip yatmayı tercih ederim. <laughs>
Nine.
Bugün perşembe, yok perşembe değil bugün ya, salı.
Bugün aa ben de çarşamba diye düşündüm.
Kafam da karıştı. Perşembe, perşembe sınavlar bitiyor ya, kafa uçtu.
Kafam ve bugün Temmuz'un biri.
Evet.
Temmuz ayına girdik.
bir Temmuz. Ee, Fenerbahçe forma lazım. <laughs> Eve gideceğim, ona bakacağım. İki sınava girdim bugün. O daha ikinciye girmedi.
Ben ikinciye şimdi gireceğim. Yani bakayım daha bir, bir saatim var.
Bir ana sınavları bitirdik. Şimdi Petek'te girip bitirince ana sınavlar bitecek. Bir tane kalacak. O da Allah'a şükür kolay.
Yani öyle umuyoruz. Bakalım şimdi sonradan bir tarafımıza girmesin ama.
Yani kazık değil mi? Hiç alakasız bir şey soruyormuş hoca.
<laughs>
Kalıyoruz.
İnşallah olmaz öyle bir şey.
Yok ya, olmaz. Aa, aman.
Allah korusun. Ee, bizim şey sınavlarımız, korktuğumuz sınavlarımız bitti.
Evet, bugünle beraber inşallah bütünlemeye kalmadan tatile gireriz.
Evet. İnşallah benim bugün işte diğer dersim iyi geçecek diye düşünüyorum. Umut ediyorum, çalıştım bakalım.
Geçersin ya.
Geçerim.
Geçen seferki gibi değil mi?
İlkim iyi. Evet öyleymiş. Yani ben öyle biliyorum, öyle çalıştım.
Güzel. <laughs> Öyle.
<laughs> Son anda iyi bir sürprizle karşılaşmazsam.
Hangi şey filmi atmıştın? Hangi filmdi ya?
Şey, e, Tiffany'de kal.
Ş- e, heh.
Hı.
Ben onu seçtim.
Şey, kişiyi hatırlıyorum, adı falan aklıma gelmiyor.
Ben onu seçtim. Bu da bilekliğimi de taktım Tiffany'den. Gerçekten şey olsun diye. Psikolojik destek.
Ee, Kılavuz kavram.
<laughs>
O kadar çok sayfa yazdım ki şöyle tutayım.
Ve çok yazmış arkadaşlar.
Evet yani evet beş sayfa, hani iki eski üç yeni.
Bana notlarını gösterdi. Bana şunu atmıştır.
Bir göstersene onları.
Göstereceğim. Şeyler atmış bana.
Evet, bak. Çalışma notu.
Notları. Bu, bu iki kağıt bu arada. Bunun altı da var. Öyle ben de İpek'e kendi notlarımı attım böyle.
Ya biz çalışıyoruz yani.
Benimki daha şey e, az yazılmış.
Ya hakikaten çalışıyoruz yani aslında. Yani böyle sanki çalışmıyormuş bir havası gibi falan görünüyor videolarda da öyle değil, biz sunum yapıyoruz, program düzenliyoruz, Ç- çekim yaptık.
Olabilir. Çalışıyoruz. Çekim yapıyoruz. Film çektim ben.
<laughs> Çekim yaptık. Kameranın arkasında dört kişi, evet. Buradan ayarlayalım, şöyle geç.
Arkadan teyze geldi bize. Siz de film mi çekiyorsunuz? <laughs>
Başarılar diledi, teşekkür ettik.
Bizim site öyledir. Sosyal bir siteyiz.
Bizde komşular selam vermiyor yani böyle falan <laughs> kapıda.
<laughs> Ha. Hadi ya.
Ama vermesin yani, ne konuşacağım? Gerek yok.
Ya ben Pera'yı gezdirirken köpeği olan herkesle veya Pera'nın gittiği herkesle konuştuğum için bizim site sosyal bir site, bir sürü köpek var. Marmaris'te mesela gezdirmeye çıkıyorum. Karşıdan üç tane kurt köpeği geliyor. Bu kadar. Bir kere kovaladılar bizi.
<laughs>
<laughs> Perası bir şey mi?
Diye falan.
Kendinden büyük köpeğe aşırı bağırıyor. Ve hani ben korkuyorum biliyor musun?
Ya poodle'lar falan böyle daha küçük tip köpekler öyle oluyor. Daha sinirli.
Çünkü hani kocaman köpek yani atlasa Pera'yı tekten ısıracak. Ben de varım, ben, beni de ısırabilir yani ama Pera kendinden geçmiş işte. Diye gidiyor hayvanın üstüne zor çektiriyorum. Sahibi tutmasa köpeği gerçekten başımıza bir şey gelecek diye korkuyorum.
A- aman ha, aman. Bugünlük yeter. Bugünü kapattık. Başka artık notunu bir süre istemiyoruz.
<clears throat> Ya bizim tatilimiz bir buçuk ay.
Nasıl bir buçuk ay?
Temmuz'un yarısı Ağustos.
Eylül? Emin değilim.
Sonuysa iyi, yine iki ay yaparız onu biz.
Yaparız ya.
Bakalım dur, açıklanan sınavımız var.
Bak bakalım. Hadi. Bugünün, bugün off day. <laughs>
İpek'in kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ay yine elektrik çarptı.
Ya bu bugün nedir? Çok e- elektrik alıyorum senden.
Biz <laughs> biz sürekli İpek'le böyle değdiğimizde sağdan soldan birbirimizden her taraftan elektrik çarpıyor bize.
<laughs> Ve ses çıkıyor çat çat.
Çok çat diye acıyor da.
Evet.
Biz bugün şey yaptık İpek'le. Off day.
Evet. O zorlu sınavlardan sonra yarın da var bir tane ama basit o.
<laughs> Evet.
Dedik bir gezelim.
İnşallah.
İnşallah basittir yani, öyle düşün.
İnşallah.
Öyle umut ediyoruz.
Evet, oyuncak aldık İpek'e.
Evet, o- onu koyabilirim buraya.
Evet. Evet, İpek oyuncak aldı. Ondan sonra bileklik aldık ikimiz de.
Evet, gösterelim.
Bunu şu yıldızlı olan İpek de onu aldım.
Gayet mutluyuz. Verimli bir alışverişte.
Evet, şimdi az bir vaktimiz kaldı dedik bir şeyler içelim. Ee, şimdi şey yemek yerine gidiyoruz. Soğuk bir şey içeceğiz. Yandık çünkü.
Evet, sıcak. İ- İzmir.
Ben sanırım dondurma yiyeceğim. <laughs> Makine çarpıldık.
Ben bilmiyorum, kahvede içebilirim. Allah'ım yarabbim. <laughs> Yarın görüşürüz.
Nerede?
Bitti.
Ay vallahi bitti bu dönem.
Böyle çinleme yoktur inşallah. Senin iki tane var da.
Ama benim var.
Şimdi diğerlerini bekliyoruz. Allah benim iyi geçti.
Nasıl geçti?
Her şeyi yazdım işte. Adı nostalji treni. Amacı dört tane.
Ben de yazdım. Adını bile açıkladım niye adını.
Evet.
Öyle mi?
Ben de çıktı.
Yani.
Şeyin neyse. O demek de geldi.
Geliyorum.
Tamam. İlayda ile nerede çıkar? Hallederiz. O işte o geldi.
Hoş geldin.
<laughs>
Ee, şimdi bakın ne oldu? Sınav kağıdına ismimi yazmayı unutmuşum.
Ne?
Son dakika fark ettim Allah'tan. Ve hocaya koştum, dedim ki hocam adımı yazmayı unuttum. Hoca dedi ki nereye? <laughs> Teslim ettim yani. Başarıyla tamamladık.
Tamamdır.
İmzamı da attım.
Herkes tamamladı.
Daha çok şey.
Ben de gidiyorum.
Evet, onlar gidiyor.
Yuvalarımız.
Biz buradayız, İzmir'deyiz. Çıkalım mı?
Çıkalım. Hadi güzel.
Dur bir fo- dur bir fotoğraf alalım şöyle. Sabah dokuz olur anlarım da.
Ha, çekiyor muyuz?
Hani evet, birdeki sınava geç kalmak nedir ya?
Geç kalmazsın ya. İpek biliyor bahsedilen konuyu. Ben de biliyor şu an.
Tabii. Hep, hepimiz şu an bütün herkes biliyor.
Ha. Herkes farkında durumun.
<laughs> Dün gene dün bana şöyle bir soru soruldu.
Ama çaktırmıyoruz. Ha.
Arandım mı şeklinde.
Ne?
Biz hani not için falan.
Ha ha.
Arandım mı şeklinde dedim yok ya, o kadar da yüzsüzlük değildir yani. Dün şey yemek yerken Sergen Yalçın taklidi yapıyorum. Hocam komik değil bunlar. Kimse gülmüyor bunlar.
Ama güzel değil hocam bunlar. Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlar.
Ya hocam bunun neresi komik ya?
Ya hocam bunun neresi komik ya? Kim gülüyor buna?
Ama hep işte biri ahımı alıyor ve o ah çıkıyor ya.
Evet.
Hep derim Allah'ın adaleti.
İpek yazın Duolingo'ya devam.
Tabii.
Seni yine aile planıma ekleyeceğim. <laughs>
Ya bu arada Duolingo'yu ben müthiş bir İngilizce öğreneceğim diye indirmedik yani. Hani tekrar olsun unutmayalım.
Evet. Ve aile planı yapmak için.
Benim amacım o. <laughs> Aile planı.
<laughs>
Beni evlatlık alın.
Yani biz Samet'le şeyi, İpek'i evlatlık almışız. Aile planı yapınca üçümüz çıkıyor.
Ben de diyorum Samet nereden geldi acaba bana?
Benden Şey diyor bana, İlayda kayboldu. Nerede biliyor musun yazdı bir kere Duolingo bana.
İ- İlayda şey portalı Backrooms'a düştü.
Ya ben yüz otuz gündür yoksun falan diyor bana da yoksa.
Yuh, o kadar oldu mu ya yüz otuz gün?
Herkes İngilizce çalışıyor Duolingo'da fakat ben farklı bir şekilde Fransızca çalışıyorum.
Ben bir ara İspanyolca ve Rusçayı açtım. Sonra vakit olmadı. Onlara bakacağım ama. Hadi cool, arkamızda böyle bir ceza park var müziğiyle güneş gözlükle cool cool çıkıyoruz.
Dün İpek'i çektim böyle arkamda böyle duruyordu şeyler inerken.
Koyarım.
yüz on yedi günmüş.
Neyse koyarım. yüz on yedi miymiş?
Bakın burada gözüküyor mu? yüz on yedi gündür yok.
Gidiyoruz.